Bu arada bir lose daha olursa backflip kapama olur yayın. Evimden daha çok bulunmuşumdur. First pick Fiora atacağım. Abi Singed geldi. Ha ben dojluyorum beyler, gidiyorum ben ya. Neyse oynayacağım hadi. Google güvenlik uyarısı. Önemli güvenlik uyarısı. Ne oluyor lan? Bu adam eyvah Shaco main bu. Diyorum bunu. <laughs> üç yüz otuz dört bin puanı var bir de ya. Sonunda bir de aha hadi. Aa, vur lan! Nice. Ne oluyor?
Ne kaba bir dövüş tarzı.
Oğlum niye flash attın? Aa ne oluyor arkada? Fiddle Q mu başladı?
Ölmeye hazırlan.
Kanka mal mısınız? Ne yapacağım ben bu canla? Base atamam. Ah!
Keskin kılıç, keskin zeka ister.
Kodum gel buraya. Dünyanın en iyisiyim lan ben. Korkudan Singed kaçtı. Wave'i almadan. Öyle bir pil. Aa biri burada. Biri burada kanka. Biri burada. Vallahi biri burada. Kim burada? Görüyorsunuz mu? Minyonlar oto geliyor. Gitmiş. Çalda mıydı? Graves iki level bakıyordu herhalde. Nasıl anladın? Kanka minyonlara vurmuyorum. Minyonların gold'u geliyor. Görmedin mi? <laughs> Minyonu ben last atmıyorum. Minyonun gold'u geliyor. Geldi ya oyuna bu. Lane swap şeysi işte. Eyvah. Yani worth bence. Singed'ım. Bir reset alalım. Aa sen pislik bir adamsın ama base atmamışsın ya. Bir tane ayakkabı alsam iyi miydi acaba? Bu adamı öldürmemiz lazım ya. Ne yapacağız? Hoppala. Botta abi Graves. Last'e devam. Bir tane vuralım. Dövüşelim kankam. Of tam Q atacaktım da bir şey oldu. Ya bu adam E C S dedi ya. Hiç hoşuma gitmedi bu durum benim. beş oldu. Ah. Eyvah eyvah. Kaçalım. Oğlum adam niye bu kadar pasif? En pasif. Hmm.
Kılıcımın tadına bakacaklar. Dene bakalım.
Ölmüş olması lazım. My bad, ignite atsaydım keşke. Neyse. Selam arkadaşlar, videoyu çok kısa bölüyorum. Her gün öğlen saat ikide yayındayım. Hepinize yayınları bekliyorum. Videolar hoşunuza gidiyorsa like atmayı unutmayın. Yorum yaparsanız da sevinirim. Haydi görüşürüz. Şu, şu, şu.
Tarzı.
Nice. Neeko. Ölmedi mi? Ölmedi. O zaman Neeko değil. Boşa övdük adamı. Ya bot lane'in şu an böyle ilerlemesi... Tamam. Kötü. Baya kötü şu ölmeleri falan. Smolder'a öyle de. üç bir Smolder. Okey kanka. Fiddle falan da var yani adamın yanında ama ne yapıyor lan? Adam altı level oldu ya. Şey gidiyor. Gitme. Flash'ı yok. Bir dakika bir dakika. Flash'ı yok. Allah. Ha gitmiyor lan. Nereye gitti lan bu? O can almaya gitti şuradan. Şu can almaya gitti.
Derhal.
Come on kanka. Niye kaçıyorsun? Aa, oçluk yapmaya gidiyorum diyor şu anda. Daha kufi kafada söyleyeceğiz. O sana benziyor biliyor musun? Oradaki. Onu söyleyen. Bu repliği söyleyen sana benziyor. Biraz. Ben öldüm bro ya.
Tereddüt etme. Hamleni yap.
Hayır. Hayır. Ultisi var mı? Ultisi var mı? Ananı s**eyim. Varsa niye bu kadar beklettim pezevenk? Direkt atsana, öleceğim zaten. Evet sana benziyor. Helal oğlum. Ha?
Bana zorluk mu diyorsun?
Öyle yakalayamaz kanka bizi kolay kolay herkes. Haberin olsun Selim. Bro bu kadar da olmaz ya. Singed. Oyna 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 gel. Doğukan niye bu kadar kırıcısın kanka? Kanka çok kırıcısınız. Ne dedik lan? Özür dilerim üzüldüysen. Kırıcı değiliz kankim ya. Ama amaç makara. Samimiyetten gelen bir makara mesela. Oğlum adam çok kırıcı ya. Singed niye bu kadar kırıcısın? Ölüyorum galiba. Öldüm öldüm öldüm.
Ne kaba bir dövüş tarzı.
Kimse yok mu ya? Daha durun kufi kafada söyleyeceğim. Ne olur yardım edin. <laughs> Ünlem YouTube. Kanka U var. Yok U ile yazacaksınız. U. Sen demek olan U. Oğlum bu adam şey gitti ya. Abi ne Y T yapsana, ne uğraştırıyorsun bizi? Ne bileyim ama aklıma gelmedi. Ya sizin var ya bak siz pisliksiniz ya. Disgusting doglar. Tamam görmüyorum bro. Haberim yok burada olduğundan. Graves. Bir anda flash'e mi atacak yoksa bana? Vision'ımı kestiler, tarayıcı açmış. Bizim bütün top jungle gidiyor bu arada bu sırada. Ve botta birebir mi kill? Birebir takas hiç iyi değil. Hayır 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 kabul etmiyorum bunu. Baya kötü oldu bu arada. Adam proxy'ye gidiyor değil mi şimdi bir de? Oğlum sizin var ya ben. Gider kanka gider ya. Gider işte. Graves de base attı muhtemelen. Burada değil ama şey yapamam bu adamın. Oo, ne oluyor lan? Oğlum bu T P niye ya? Yemin ederim bu T P atmasa ben oynardım bu dive'ı. Kanka ne oluyor böyle, klavyenin her şeye <laughs> basıyorum kanka. Klavyem bozuk arkadaşlar. Yazı yazamadım. <laughs> Her tuşa bastık ya. Dün dün Sion oynuyorum tamam mı? Dün Sion oynuyorum. Q şarjlayamıyorum. Q iki üç kere basıyor ya. Q şarjlayamadım. Çok kötüydü. Merhaba. W attı bu arada.
Diğerleri dener. Ben saldırırım.
Ah lan. Yani iyi adamın base'ini bozduk. Şu adamın burada durmasının Graves geliyor dışında başka bir mantığı yok ya.
Keskin kılıç, keskin zeka ister.
<laughs> Nice flash. Ben de öleceğini düşünüyordum ama yine yenilmezden falan yıllar bir şey olur diye takip ettim. En kötü flash atacaktım, ölecekti ya. Bu kill aşırı iyi oldu. İlk kuleyi verdik ama yok bir şey yok. Ejder oynayalım mı? Ben burada bir durayım, belki bizim mid'e engage deneyebilirler. Singed bir anda koşabilir soytarı gibi. Aa, globaller çıkıyor da iki tane. Zed mid'e bakıyor. Arkası var Zed'in. Fiddle da bakıyor. Ben de buradayım. Go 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 go. Niye korkuyoruz kanka? What the fuck? Oğlum siz salak mısınız?
Tereddüt
Ne kötü oynadılar ya. Adam toptan pushluyor oğlum. Oynamam lazımdı benim çoktan burayı. Saldım top kuleyi, ben buraya oynayacağım. Bana gerek bile yok ki kanka. Ne işe yaradıysan burada. on beş dakika oynamadınız. Kulem gitti. Bak ne yapıyor bana adam. Kaçacak.
Bir adım önde.
Ya kule mi aldı kanka ya? <laughs> Ben de böyle öldüm.
Ne kaba bir dövüş tarzı. Çok yavaşsın.
O adama Q W yapsam öldürürdüm. Ne oluyor burada? Bu bizim mi? Lan!
Eşim benzerim yok.
Allah kahretsin. Dans ediyorum diye kararmadan şey aldı.
Duruşun hatalı.
Bu Zed ikidir bir can kaçıyor. Sinirlendim biraz. Eski dostum Singed, ne haber? Aha red'im var kanka benim. Bir dakika gel buraya gel. Kanki Loppo. Adamı kovalamak mantıklı değil. Diğerleri yetişir. Öldürürüm de solo. Solo değil. Neyse, güzel. Woohoo! Hoş geldin dostum buraya. Ben base atıyorum.
Özürlü gibi ping atıyorlar. Ah gelmediler ya anla ki. Lan niye ben bunu aldım? Ben şu an Zed'i meşlesem döverim bayağı da. Takımla oynamak biraz daha bana çekici geliyor şu an. Daha, daha mantıklı. Ama bilmiyorum bakalım. Ya Zed'e gidiyorum ben ya. Zed kaçamazsın benimle bu şekilde kanka, haberin olsun. Okey bu arada. Zed'in ultisi yok. Oğlum benim T P'm yok ya. Ne yaptım? Hiçbir şey görmüyorum. Oğlum bu hareket hızı ne Singed'in? Bu ne lan? Ne salak bir engage bu? Bitmez kanka, bitmez, ne bitmez. Yakın bile değil. Base atacağım. Ne alsak tam? Dead Dance bitti. Uykun geldi. O kadar mı sıkıcı oynuyorum? Ne oluyor? C alabilirim ya. C'yi alabilirim. C iyi duruyor. Oğlum adam Nocturne base attı. Bir dursanıza ben de top pushlayayım. Güzel. Ultisini aldık bir de lan. Buraya bakmamız lazım acil. Yürüyorum. Oğlum bu ne ya? Dead Dance'ım var bir de ya. Of my bad. Salak gibi öldüm. Ölmeyebilirdim. Bence de sıkıcı. Ben de sıkıldım. Aa bura Lethal Company ya. Bizimkiler nerede? Lethal Company. Aa olmaz ya. O işim var ya. Ağlayacağım şimdi. Nerede lan şu item? Ne arıyorum? Ha. Şekerin lazımlığına işe. Ne?
Derhal. Kılıcımın tadına bakacaklar.
<laughs> Kanka düşük ses kullanıyorum. G G. <laughs> Anladım kanka. <laughs>
Tereddüt etme. Bir daha dene. Edemezler.
Of damage'e bak. Ölüyorum.
Hay YouTube. Ee, abi sana honor yok. Ur. Neyse küfür etmeyeyim. YouTube'a kapanış yapayım dur. yüz altmış iki L P. YouTube. Hoşunuza gittiyse like atın, yorum yapın. Hoşunuza gitmediyse de yorum yapın. Deyin şu hoşuma gitmedi. Video şöyle olsa daha iyi olur falan. İki oyun oynadık. Muhtemelen ikisi gelir. Aslında dört oyun oynadım. üç win. Bir lose. Bu lose'u görmeyeceksiniz siz. Bu, bu da win'di de. A F K kaldı bizim A D carry. Neyse hadi. Kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay. Abone ol bire. Aynen.